Herkese merhaba. Dün okullarımız yüz yüze eğitime başladı. Geçen hafta da aslında bir entegrasyon süreci oldu ama resmen tüm çocuklarımızın okula başladığı dün hepimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım kesintisiz bir şekilde sağlıkla okul sürecimizi en güzel şekilde devam ettiririz. Yüz yüze eğitim için hepimiz çok uğraştık. Çünkü bu kapalı olduğu dönemde 1,5 yıllık arada kalınan uzaklıklar çocuklarımıza çok iyi geri dönmedi. Bunun hepimiz farkındayız. Tabii ki yüz yüze eğitiminde bazı riskleri var. Bunu da kabul ediyoruz ama her türlü önlem alınarak bu çocukların artık daha hayatlarından bir eğitim döneminin çalınmaması, uzak kalmamaları gerekiyor. Şimdi şunu da unutmamamız gerekiyor ki bu 1,5 yıllık arada çocuklarımız bazı alışkanlıklarını unuttular, bazı rutinleri kayboldu. Çok kolay olmayacak. Bazı küçük ufak tefek sorunlarımız olacak ama umuyorum ki hep birlikte bu sorunları aşacağız ve okul hayatımızı kesintisiz ve sağlıkla devam ettireceğiz. En büyük duam bu şekilde. Bu sözümü bitirdikten sonra tabii ki ben yine sözü bizim özel gereksinimli çocuklarımıza getireceğim. Çünkü bu 1,5 yıl ara aslında hepimize şunu gösterdi. Çocuklarımız okuldan uzak kaldıklarında ailelerin yaşadıkları, çocuklarımızın gerilemeleri ne kadar keskindi. Ve tüm Türkiye bir oldu. Yüz yüze eğitim platformları açıldı. Psikiyatristler destek verdi. Milli Eğitim Bakanlığı da bunu destekledi ve okullar açıldı. Bu aralığın, bu 1,5 yıllık aranın ne kadar bizi olumsuz etkilediğini hepimiz yaşadık ve gördük. Şimdi şuradan bir empati kurmanızı istiyorum. Sırf aileler istemiyor diye okula gidemeyen, evde kapalı kapılar ardında kalan, camdan yaşıtlarının okula gitmesini izleyen çocuklarımız gerçeğini de unutmamamız gerekiyor. Bu dönemde bize bir empatik dönem olsun. Bu dönemde kendi çocuklarımız üzerinden evde kalmanın yakıcı etkilerini bir görelim. Ve buradan çıkarımda bulunarak bizim o okula istemediğimiz, bu okula gelmesinler canım kendileri gibi olanlarla okusunlar dediğimiz çocukları da bir düşünelim. Bunu bir cebimize koyalım. Bunu düşüne verelim. Ben biraz özel gereksinim çocuklarımızın okullarda olmasının diğer normal gelişenlere ne gibi etkileri olduğunu biraz ve bizim özel gereksinim çocuklarımızın da haklarından da birazcık tekrar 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 bahsetmek istiyorum. Çünkü bunu sürekli anlatmak gerekiyor, sürekli paylaşmak gerekiyor. Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Otizmli bir çocukla veya farklı gelişen bir çocukla aynı ortamda olmak sakıncalı bir durum değil. Bir kere bundan emin olun. Farklılıkları anlamak, empati kurmak, vicdanımızı geliştirmek, duygusal zekamızı geliştirmek açısından çok önemli bir yer kaplıyor. Ayrıca bu dünyayı daha yaşanılır kılmak, hep birlikte tüm farklılıklarımızla yaşayabilmek, yani tek farklılık tabii ki özel gereksinim değil, pek çok farklılığımız var. Aynı olmak mümkün mü? Hepimiz saçımızın rengiyle, tenimizin rengiyle, dinimizle, dilimizle, ırkımızla, etnik kökenimizle hepimiz birbirimizden farklıyız. Ve bu farklılıklarla barışmamız ve bir arada olabilmemiz, bir arada yaşayabilmemiz ve bunu öğrenmemiz ve bunu deneyimlememiz çok çok önemli. Onun için bu bir fırsat aslında. Ve şunu da görüyorum. Mesela bazı okullar şunu da yapıyorlar. Biz okulumuza farklı gelişen çocuk almıyoruz diyerek bunu bir reklam aracı olarak da kullanıyorlar. Ve veliler bunu sanki ehven bir şeymiş gibi kabul ediyorlar. Oysa aslında velilerin kendi çocuklarının sınıfında özel gereksinimli çocuğu bizzat istemesi gerekir. Çünkü dediğim gibi yani bu onun gelişimi açısından, ruhsal gelişimi açısından o kadar önemli bir yer tutuyor ki vicdani gelişim açısından. Akademik başarı nedir ki? Yani bugün hayatta var olma sebebimiz aslında karakterlerimizle, bilgiler hepsi uçup gidiyor veya bir şekilde kendi işinizle harmanlamadığınız müddetçe yer tutmuyor. Biz insanlığımızla, vicdanımızla, karakterimizin her bir taşıyla aslında toplumda saygı görüyoruz. Onun için çocuklarınızın yardımsever olması, tüm insanları kucaklaması, farklılıkları reddetmemesi sizin çocuklarınızın gelişimi açısından çok çok önemli. Artı gerçekten bulaşıcı bir şey değil bu. Yani sizin çocuğunuz rol model olduğunda bizim farklı gelişim gösteren çocuklarımız da öğrenebiliyor. Onlardan bir şeyler kapabiliyor. Ayrıca normal gelişim çocuklar da bizim çocuklarımızdan, özel gereksinim çocuklarımızdan bir şeyler öğreniyor. İyi bir ebeveyn olmak aslında çocuğumuza farklı gelişime saygı duymayı, vicdanlı bireyler olmayı aktarabilmek ve öğretebilmek. Kendi çocuğunun otizmli veya farklı gelişim gösteren arkadaşı olan velilerle ben çok konuşmuşumdur. Hepsi çocuğundaki gelişimlerden bahsetmiştir. Kalp gözümüzü biraz açalım, biraz farklı bir yönden bakalım dünyaya. Şimdi bir taraftan da bunu artık bitireyim. Bir de çok uzun da konuşmak ve sizleri sıkmak da istemiyorum. Maalesef kamerayı da karşımda gördüğümde önce çok zor başlıyorum ama sonra da susmak bilmiyorum. Bir de şeyden de bahsedelim. Şimdi her gün neredeyse geçen haftadan beri her gün yüzlerce bana mesaj geliyor. Sırf bana geliyor. Düşünün yani herkese ne kadar çok mesaj gidiyor. Hem kendi kurumumuzdaki velilerden, hem dernekte üyelerimizden, hem sosyal medyada bir şekilde beni tanıyan insanlardan. Çocuklarımız okula alınmak istenmiyor. Kaynaştırmayla ilgili kolaylaştırıcı kişi hakkı ile ilgili okullar işte o pandemi dönemi için geçerli değil. Hayır o şu an geçerli değil diyerek öğretmenlerimiz velilerimizi okuldan uzaklaştırmaya, hayır böyle bir hak yok demeye, gölge öğretmen hakkı yok demeye çalışıyor.
Bir kere böyle bir şey yok. Mevzuat halen geçerli ve mevzuata göre gölge öğretmenin sınıfta çocuğumuzla tam zamanlı bulunmaya hakkı var. Özel okullarda da var aslında bu hakkımız ama oraya maalesef ben çok enerji harcamaktan yana değilim. Tecrübelerim onu gösterdi. Ama devlet okulları eğer hele ki çocuğunuzun kaydı o okula çıkmışsa çocuğunuzu almıyoruz deme hakkı yok. Bu bir. Sınıfa kolaylaştırıcı kişi kabul etmiyoruz deme hakkı yok. Bu iki. Bakın bunu hiç unutmayın. Sadece teneffüslerde de değil. Sizin çocuğunuzun yanına tam zamanlı bir kolaylaştırıcı kişinin girme hakkı var. Ayrıca sizin çocuğunuz bizim okulumuza uygun değil deme hakları da yok. Bu hakkı veren RAM'dır ve Rehberlik Araştırma Merkezleridir. Eğer kaynaştırma hakkı verilmişse, çocuğunuzun raporu varsa çocuğunuz okula paşa paşa gitmeye hakkı vardır diğer çocuklar kadar. Tabii ki oradaki uyum süreci hem bizim daha çabuk adaptasyonumuzu sağlayacak hem diğer çocukların ve öğretmenin entegrasyonunu sağlayacak. Onun için de uyum sürecinde mutlaka kolaylaştırıcı kişi. Kolaylaştırıcı kişi yoksa anne bu süreci hızlandırmalıdır. Kolaylaştırıcı kişi olmadan bu süreç çok zordur sevgili veliler. Çok yorucudur, çok yakıcıdır, çok yıpratıcıdır. Çok biliyorum ben yoruldum diyerek çocuğunu kaynaştırmadan alıp özel eğitim sınıfına veren veya özel eğitim okuluna veren. Özel eğitim okulu veya sınıfı kötü bir şey mi? Tabii ki değil. Yani orada da çok başarılı örneklerimiz var. Ama birinci tercihimiz çocuklarımızın akranlarını taklit ederek öğrenme metodundan yola çıkarak ve en ehven yol olduğunu her zaman söylediğimiz akran iletişimi, taklit etme yoluyla öğrenme konusunda kaynaştırma konusu çok önemli ve bu hakkımızı sonuna kadar savunmak için kolaylaştırıcı kişi hakkımızı mutlaka kullanmak zorundayız. Ya bir deneyelim, oluyor mu? Ya belki olur, ya öğretmen de idare etsin. Bu konu bizlerin yorulmasını, enerjimizin harcanmasına sebebiyet verir. Onun için ilk günden çocuğumuzun durumu çok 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 iyi değilse, sıra alma becerisi, sınıfta oturma becerisi, akran iletişimi vesaire çok problemli değilse, her çocuğumuz için bilişsel durumu ne olursa olsun, okuma yazma biliyor olabilir, matematik yapabiliyor olabilir, çok zeki olabilir, harika resimler yapabiliyor olabilir. Ama dediğim gibi eğer sıra alma becerisi, sınıfta oturma becerisi, dinleme becerisi yoksa, ufak tefek davranış problemleri varsa mutlaka kolaylaştırıcı kişi hakkımızı kullanalım. Bizler veliler olarak sınıfa girelim ve çocuğumuzun uyum sürecini hızlandıralım. Bizler federasyon olarak, STK'lar olarak bu konuda çalışmalarımızı yapıyoruz. Bir kere hani bu konuda STK'lar ne yapıyor ki demeyin. Yazıyoruz, konuşuyoruz, yapıyoruz. Ama sizler de okuldan eğer size herhangi bir negatiflik gelirse, hayır almıyoruz, hayır bu sınıfa giremezsiniz derlerse lütfen haklarınızı yazılı olarak arayın.
Söyleyerek değil. Önce okula bir dilekçe verin. Dilekçenin evrak kayıt numarasını alın. Takip edin verdiğiniz dilekçeyi. Sonra oradan gelecek olan cevaba göre veya gelmeyecek olan cevaba göre. Çünkü bir dilekçe kayıt numaranız var. Milli Eğitim'e başvurun. Ayrıca Türkiye Otizm Meclisi şu an bir hukuk danışma hattı açtı. Onaya da başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca Kamu Denetçiliği Birimi, bunlar da sizlere hizmet veriyor. Lütfen bu hakkı arayın. Hem kendi çocuğunuz için hem de sizlerin arkasından gelecek çocuklar için. Bu bir bayrak yarışı. Bu hakkı arayın. Bizler zamanında aradık ve gölge öğretmen, kolaylaştırıcı kişi aslında bu haklar, bu aramalar sayesinde çıktı. Sizler de lütfen hakkınızı arayın. Hem kendi çocuklarınız için hem geriden gelenler için. Çok uzun uzun konuşmayalım. İşaret geldi. Bitiriyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah sorunsuz bir dönem geçirirsiniz. Dualarım sizinle.